Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Enerji Bakanlığı Ege'nin tahıl ambarı Bakırçay Havzası'na termik santral kuracaklarını istihdam vaadiyle duyurdu. Çevre savunucuları seçim rüşveti olarak değerlendirdikleri girişimin bölgedeki tarımı tehdit edeceğini vurguluyor. Ege bölgesinin tahıl ambarı olarak bilinen Bakırçay Havzası yeni bir tehditle karşı karşıya. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İzmir programı kapsamında Kınık ilçesinde ziyaret gerçekleştirirken ilçeye yeni bir termik santral yapma hedefleri olduğunu açıkladı. Kınık'ta hali hazırda Polyak Eynez Enerji Üretim Madencilik tarafından faaliyete geçirilen termik santral bulunurken, Bakan Alparslan Bayraktar'ın açıkladığı yeni bir termik santral açma hedefine çevreciler karşı çıktı. Zengin yeraltı su kaynakları ve bereketli tarım topraklarına sahip olan Bakırçay Havzası'nın uzun yıllar Soma'daki mevcut iki termik santralin atıklarıyla kirlendiğine dikkat çeken Bergama Çevre Platformu Sözcüsü Erol Engel, Bakırçay Havzası bütün Ege bölgesinin tahıl ambarı. Bakırçay'ımız yıllardır Soma'nın atıklarından can çekişiyor. Kınık'a ikinci bir termik santralin yapılması Bakırçay Ovası'nın da tarımında sonu olur. Biz bunun karşısında dururuz dedi. dokuz Eylül Üniversitesi eski rektörü Fatma Seniha Nüket Hotar'ın engellediği ancak mahkeme kararıyla başlayabilen TÜBİTAK projesine ödül geldi. dokuz Eylül Üniversitesi eski rektörü Fatma Seniha Nüket Hotar, mobbing uygulamalarıyla hala gündemden düşmüyor. Geçtiğimiz yıl D E U Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Aksel Çelik'in yürütücüsü olduğu sporcu performansının takip edilmesi ve artırılması için giyilebilir teknoloji ürünü ve yapay zeka tabanlı karar destek sistemi geliştirilmesi başlıklı TÜBİTAK bin bir projesi Hotar döneminde imzalanmamış, proje mahkeme kararıyla başlayabilmişti. Hotar'ın engellediği proje iki bin yirmi dört Big Spor Ödülleri kapsamında mansiyon ödülü aldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ihale ettiği pek çok planı hazırlayan Batı Planı'nın sahiplerine Şehir Plancıları Odası tarafından kırk beş günlüğüne meslekten men cezası verildi. Cezanın gerekçesi bilime ve meslek tekniğine aykırı davranarak kamuya zarar vermek. Artı Gerçek'te yer alan habere göre TMMOB Şehir Plancıları Odası İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin imar planlarının birçoğunu hazırlayan Batı Plan Şehircilik Limited şirketinin sahipleri Doğuş Baldan ve Aslıhan Baldan hakkında halkın şikayetleri üzerine bir süre önce soruşturma başlattı. Soruşturmayı tamamlayan Şehir Plancıları Odası Onur Kurulu kararını açıkladı. Doğuş Baldan ve Aslıhan Baldan'a kırk beş gün meslekten men cezası verildi. Karar TMMOB Yüksek Kurulu tarafından da onaylanarak başta İzmir Büyükşehir Belediyesi olmak üzere pek çok kamu kurumuna ve yerel yönetime gönderildi.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cemil Tugay'ın İzmir'e ensarları, TÜGVA'ları sokmayacağız sözlerine C H P İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç'tan destek geldi. Cemil Tugay'ın İzmir'e ensarları, TÜGVA'ları sokmayacağız sözlerine C H P İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç destek verdi. Kılıç, otuz bir Mart'ta halkın önünde iki tercih var. Ya kamu kaynaklarının adları tacizle, tecavüzle gündeme gelen ensarlara, TÜGVA'lara aktaranları seçecekler ya da kamu kaynaklarını kamuya harcayanları. Biz kamunun kaynaklarını çocuklarımızın ve gençlerimizin sağlığına, esenliğine, eğitimine harcayacağımızı ilan ediyoruz. İzmir'e ensarları, TÜGVA'ları sokmayacağız diye konuştu. İzmir'in Urla ilçesinde eline aldığı hortum, sandalye ve kürekle acımasızca komşu işyerinde bulunan köpeğe saldıran şahsa ev hapsi, olay esnasında kendisine müdahale edemeyen iş yeri çalışanına ise haftada bir gün bir saat barınakta çalışma cezası verildi. M K'nın köpeğe saldırdığı anlara ait güvenlik kamerası görüntülerine çok sayıda sosyal medya kullanıcısı tarafından tepki yağarken, soruşturma kapsamında saldırgan M K ile olay anında kendisine müdahale edemeyen iş yeri çalışanı M K gözaltına alındı. Jandarmadaki ifadesinde aracına zarar verdiği için köpeğe saldırdığını söylediği öğrenilen M K ve iş yeri çalışanı şahıs işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Saldırgan M K çıkarıldığı mahkemece ev hapsi cezası, olay anında kendisine müdahale edemeyen iş yeri çalışanı M K'ya ise haftada bir gün bir saat barınakta çalışma cezası verildi. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günü altın fiyatları gram altın iki bin iki yüz kırk liradan, çeyrek altın dört bin yüz otuz dokuz liradan, Cumhuriyet altını on altı bin altı yüz yetmiş dokuz liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST yüz sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuzdan, dolar otuz iki otuzdan, euro otuz beş yirmi dörtten, petrol seksen altı sıfır altıdan ve bono kırk sekiz kırk dokuzdan işlem gördü. on dokuz Mart iki bin yirmi dört Salı günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Karşıyaka on dokuz derece, Bornova yirmi bir derece, Karabağlar yirmi derece, Buca on sekiz derece, Çeşme, Selçuk on dokuz derece, Urla, Foça, Dikili on sekiz derece, Çiğli, Aliağa on sekiz derece, Ödemiş, Menemen ve Torbalı yirmi derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.